Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben Tuğrul. Konumuz nakit kullanmak mı daha mantıklı yoksa kredi kartı kullanmak mı? Bunların dezavantajları ve avantajlarından bahsedeceğiz bugün. Kredi kartları kaybolma veya çalınma durumunda sınırlı sorumluluk sağlayabilirken nakit paranın kaybolması durumunda geri almak daha zor olabilir. Kredi kartları kullanıcılara özel indirimler, puanlar, nakit geri ödemeler gibi avantajlar kazandırabilir. Kredi kartları harcama alışkanlıklarını daha iyi takip etmenize ve kontrol etmenize yardımcı olabilir. Kredi kartı hareketleri banka hesabınıza otomatik olarak kaydedildiği için mali durumunuzu daha iyi kontrol edebilirsiniz. Bazı yerlerde nakit ödemelerde indirim uygulanabilir. Bu durumda nakit kullanmak size ek bir tasarruf sağlayabilir.
Eğer kredi kartı bakiyenizi zamanında ödeyebiliyorsanız kredi kartları kullanışlı olabilir. Ancak bakiyenizi ödeme konusunda sorun yaşayabileceğinizi düşünüyorsanız faiz oranları nedeniyle borçlanmaktan kaçınmak önemlidir. Kredi kartları online alışveriş, otomatik fatura ödemeleri gibi modern finansal işlemlerde daha pratik olabilir. Tüketiciler için kredi kartı daha avantajlıyken işletme sahipleri için bu durum dezavantajlıdır. Çünkü kredi kartıyla alınan ödemelerde kendisinden komisyon kesilir ve ödemesi eline geç ulaşır. Yüksek enflasyonlu bir ülkede yaşıyorsanız elinizde bulunan parayla yatırım yapıp harcamalarınızı kredi kartından yaparsanız kart borcunuzu yatırımınızdan elde ettiğiniz gelirlerle ödeyebilirsiniz. Çünkü harcama yapmak için bekleyen paranız gün geçtikçe değer kaybedecektir.